Arkadaşlar merhaba. Bugün on sekiz Aralık Çarşamba. Hepinize iyi akşamlar. Şimdi şirketlere ait haberleri, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi ilk haber Etiler Gıda'nın haberi arkadaşlar. Bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili S P K'ya başvuru yapmışlardı. Bu başvuru onaylanmıştı ve bedelsiz takvimi netleşti. Şimdi bedelsiz bölünme ne zaman olacak ona bir bakalım. Şimdi bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili hak kullanım sürecine yirmi Aralık iki bin yirmi dört tarihinde başlanacakmış arkadaşlar. Yani Cuma günü başlıyor. Hesaplara yatacağı tarihte payların yirmi dört Aralık iki bin yirmi dört. yüzde iki yüz oranında bedelsiz sermaye artırımıydı bu. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı seksen milyon T L. Şirketin kırk milyon olan sermayesi yüz yirmi milyon T L olacak arkadaşlar. Etiler Gıda'da takvim netleşti. Şimdi tedbir getirilen hisse var. Burada paylara bir bakalım. Agrot ve Birikim Varlık Yönetimi on dokuz Aralık iki bin yirmi dört tarihli işlemlerden seans başından on yedi Ocak iki bin yirmi beş tarihli işlemlere seans sonuna kadar kredi işlemleri konu edilemeyecek arkadaşlar. Agrot sanırım bugün taban oldu. Öyle hatırlıyorum. Bakalım bugün yüzde dokuz nokta dokuz düştü Agrot. Yani on bir T L otuz dokuz kuruştan kapattı ama Agrot'un şu seviyelerin altında çok fazla düşmüyor. Aslında güzel seviyelerde ama hisse bir türlü toparlanamıyor. Ne zaman başını yukarı kaldırsa bir şekilde hisse düşüyor. Bugün Agrot'la alakalı arkadaşlar A bir Kapital tarafı özellikle net satışların yüzde kırk dokuzu A bir Kapital üzerinden yapılmış. Hatta yüzde kırk dokuz buçuğu A bir Kapital üzerinden yapılmış. bir nokta dört milyar T L'lik işlem yapılıyor. A bir Kapital tarafında iki yüz altmış üç milyon T L net satış var. Lot bakımından da yüz yirmi altı milyon lotluk işlem yapılıyor. yirmi üç nokta üç milyon lotu net satış arkadaşlar. Gedik Yatırım satışlarda ikinci sırada. Gedik Yatırım'da doksan sekiz milyon T L'lik net satış. Vakıf Yatırım'da doksan iki milyon T L. Ziraat Yatırım'da kırk dört nokta sekiz milyon T L. Ahlatçı Yatırım'da yirmi altı nokta dört milyon T L. Albatros Yatırım'da da iki nokta dört milyon T L net satış var. Evet, Agrot yine taban oldu ama bu fiyatların artık çok çok ucuz fiyatlar olduğu kanaatindeyim. Tabi burada söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar ama hisse burada zaten grafiği görüyorsunuz. Yani defalarca şu on bir T L bandı test edildi ama buranın altında daha fazla hisse düşmemişti.
Bir de birikim varlık yönetimi payına tedbir getirmiş. B R K V Y, ona da bir bakalım. Birikim varlık nasıl kapattı? Birikim varlıkta yüzde üç nokta iki düşüşte kapatmış arkadaşlar. İş Bankası'nın bir haberi var. Türkiye Şişe ve Cam Fabrikaları A Ş pay alım işlemi hakkında. Burada pay alımı yapılmış. İş Bankası tarafından şişe cam hissesi alınmış. kırk bir T L yirmi altı kuruş ile kırk bir T L seksen iki kuruş fiyat aralığından altı milyon üç yüz bin adet pay alınmış arkadaşlar. Bu işlemle birlikte Türkiye Şişe ve Cam Fabrikaları A Ş sermayesindeki paylarımız yüzde elli bir nokta kırk üç sınırına ulaşmış. Yani iş yatırım tarafında iki yüz elli bir milyon T L'lik net alım var şişe cam hissesinde. Toplam altı yüz elli iki milyon T L'lik işlem yapılmış. iki yüz elli bir milyon T L net alım. Burada arkadaşlar bakın şişe cam ile ilgili yani yapılan net alımların yüzde altmış altı nokta doksan sekizi, yani çok büyük bir kısmı iş yatırım üzerinden yapılmış. Buls yatırımda da yüzde yirmi biri yapılmış. Yani hem Buls yatırım hem iş yatırımı baz aldığımızda şişe cam hissesi ile ilgili net alışların yüzde seksen sekizi yaklaşık bu iki kurum üzerinden yapılmış. Buls yatırım tarafında da seksen nokta iki milyon T L net alım vardı. Yani bu iki kurum üzerinden yüklü alım yapılmış şişe cam hissesinde. Tarkim Bitki Koruma ve Sanayi Ticaret A Ş'nin bir Turgutlu yeni fabrika yatırımı ile ilgili bir haberi var. Açıklamada şöyle. Şirketimiz yirmi yedi on bir iki bin yirmi dört tarihli kap açıklaması ile Bayındırlar Yapı A Ş, Makfen Yapı İnşaat Sanayi Ticaret A Ş adi ortaklığı ile arasında imzalanan sözleşmenin haklı nedenle feshedildiğini duyurmuştu. Yönetim kurulumuzun bugün yapılan toplantısında alınan karar uyarınca Manisa ili Turgutlu Organize Sanayi Bölgesi'nde zemin güçlendirme, fabrika binaları ve depolama alanları ile çevre düzenleme inşaatı ile ilgili devam edecek çalışmalar için şirketimiz ile Hibrit Mühendislik İnşaat Bilgi İletişim Teknik Makine Sanayi Ticaret Limited şirketi arasında yüklenici sözleşmesi imzalanmış. Evet, Tarkim'in yeni fabrika yatırımı ile ilgili bu haber paylaşıldı. Sizlere bir de şunları paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi iki bin yirmi dört sonuna kadar üzerlerindeki yasaklar, tedbirler, kalkacak hisseler, hem tedbirleri hem de tarihleri sizlerle paylaşacağım. Mesela Sur Tatil Evleri Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'de hem kredi işlem yasağı var hem brüt takas var. yirmi Aralık iki bin yirmi dört tarihinde tedbir kalkıyor. Diritex, Diriliş Tekstil Sanayi ve Ticaret A Ş'de kredi işlem yasağı, brüt takas ve emir paket tedbiri var. Tedbirler yirmi dört Aralık iki bin yirmi dört tarihinde kalkıyor. Batı Söke, Söke Çimento Sanayi A Ş'de kredi işlem yasağı var. Tedbir yirmi dört Aralık'ta kalkıyor. Avrasya Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'de kredi işlem yasağı var. Tedbir yirmi altı Aralık'ta kalkıyor.
Etiler Gıda ve Ticari Yatırımlar Sanayi ve Ticaret A Ş'de kredi işlem yasağı var. Tedbir yirmi altı Aralık'ta kalkıyor. Yaprak Süt ve Besi Çiftçileri Sanayi ve Ticaret A Ş'de kredi işlem yasağı var. Tedbir yirmi yedi Aralık iki bin yirmi dörtte kalkıyor. Formet Çelik Kapı Sanayi ve Ticaret A Ş'de kredi işlem yasağı, emir iptali, miktar azaltımı ve fiyatı kötüleştirme yasağı var. Bu yasaklar yirmi yedi Aralık'ta kalkıyor. Credit West Factoring A Ş'de de kredi işlem yasağı var. Yasak yirmi yedi Aralık'ta kalkıyor. İhlas Gazetecilik'te kredi işlem yasağı ve brüt takas tedbiri var. Tedbir otuz bir Aralık iki bin yirmi dörtte kalkıyor. Yeşil Yatırım Holding'de de kredi işlem yasağı var. Tedbir otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihinde kalkıyor arkadaşlar. Yani yakın tarihli tedbirleri kalkacak hisseleri bu şekilde sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bugün bir de şöyle bir video sizlerle paylaştım. Forex Haber'in yayınlamış olduğu veri bu. Model portföylerde en çok yer verilen hisseleri paylaştılar. Mesela Turkcell yirmi portföyde varmış arkadaşlar. yirmi model portföyde Turkcell hissesi varmış. İkinci sırada burada Türk Hava Yolları var. on dokuz model portföyde var. Migros on yedi portföyde, Bimas on beş portföyde, Akbank on bir portföyde. Burada ortalama hedef fiyatları da var. Daha büyüteyim biraz. Net görün arkadaşlar. Turkcell'de ortalama hedef fiyat yüz kırk dört T L yetmiş beş kuruş. Türk Hava Yolları'nda ortalama hedef fiyat dört yüz elli iki T L kırk sekiz kuruş. Migros hedef fiyat yedi yüz sekiz T L yirmi dokuz kuruş. Bimas yedi yüz dokuz T L yetmiş iki kuruş. Akbank yetmiş dokuz T L seksen altı kuruş. Ford Oto bin dört yüz on bir T L altmış dokuz kuruş. Koç Holding üç yüz dokuz T L altmış yedi kuruş. Mavi yüz kırk dört T L altmış sekiz kuruş. Garanti Bankası yüz altmış T L dokuz kuruş. Sabancı Holding'de de ortalama fiyat, yani ortalama hedef fiyat yüz otuz beş T L elli iki kuruşmuş arkadaşlar. Bu veriyi de sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Borsamızı ilgilendiren haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.